Herkese merhaba. Bugün oyuncuların projelere seçilme süreçleriyle ilgili size bilgi veriyor olacağım. Belki kafanızda bir sürü soru vardır ki bazılarını görüyorum. Onlar biraz aydınlansın diye bazı sorularınıza cevap veriyor olacağım. Ben oyuncu olmak istiyorum. Beni seçer misin? Aslında bu süreç bir talep üzerine olan bir şey değil. Bir diziye, sinema filmine ya da reklama seçilmek için bazı aşamalar var. Bir projenin oluşma aşamasında ilk başta bir senaryo elimizde oluyor. Bir yazar tarafından yazılmış ve yapımcı ve yönetmenimiz oluyor. Yapımcı bu sürecin tamamını yürüten kişi aslında. Yönetmen de bu süreci çeken kişi. Oyunculara yönetmen, yapımcı, gerekirse bazı kanallarda da kanal sahipleri karar veriyor. Ama nasıl oluyor bu oyuncuyu seçme süreci? Öncelikle bir kast direktörü oluyor. Yani oyuncuların tüm seçim sürecini yöneten kişi. Bu kast direktörü eğer bağlı olduğunuz bir ajans varsa ya da bir menajer varsa onlara rolle ilgili gerekli bilgileri aktarıyor. Bağlı olduğunuz menajerler de eğer siz o role uygunsanız o rolleri size gönderiyor oluyorlar. Bir oyun istemişlerdir ve onu ezberleyip, çalışıp, o karakterin özelliklerini anlayıp onu oynamanızı istiyor olabilirler. Burada mutlaka sizden bir tanıtım isteyeceklerdir, kendinizi anlattığınız ve o oyunu çekiyor olmanızı isteyeceklerdir. Deneme çekiminde o karakteri gerçekten karşı tarafa inandırmak seçilmenizde büyük bir etken sağlıyor. Sözsüz oyunlar çok önemli. Sadece konuştuğumuz zaman oynuyor olmuyoruz çünkü hayatta. Kendinizden de bilirsiniz zaten. Ya da karşınızdakine baktığınızda hiç konuşmadığında, sustuğunda onun duygusunu anlayabilirsiniz. O anları oynamak, sözle oynamak kadar önemli. Hangi mekanda olduğunuz, hangi duyguda olduğunuz, deneme çekimindeki sahnede karşınızda, sağınızda, solunuzda birilerinin olup olmadığını gösteriyor olmanız çok önemli. Bunların hepsine dikkat ederseniz aktaracağınız şeyde çok daha başarılı oluyor olacaksınız. Deneme çekimlerinde tabii ki kameraya oynuyoruz genelde. Yani biriyle konuşuyorsam ben, sizinle konuştuğum gibi şu anda kameraya oynuyorum. Ama dizi çekimlerinde kamera yokmuş gibi oynuyorum. Aradaki farkı bilmeyenler için bunlara dikkat ediyor olmanız önemli. Çok yakınımızda olabiliyor kamera. Mesela ben şu anda işte şöyle falan görünüyorumdur diye tahmin ediyorum. Ya da belki de şöyle. Böyle mi efendim? Evet, buralarda falan görünüyormuşum. Şimdi bu kadar görünüyorken tavrınız net, ifadeniz net, takip edilebilir olmanız önemli. Yani kaşımı gözümü oynattım ama ne ifade ettim? Hiçbir şey. Ne yapıyor bu diye bakarsınız değil mi? Sizi izleyen kişinin duygularınızı, söylediğiniz kelimeleri takip edebiliyor olması çok önemli. Bunlara dikkat edin. Ve burada büyük oynamayacağız, tamam. Ama peki nasıl inandırıcı olacağız? Ben Ayşe karakteriyle ilgili bir deneme çekimindeysem, benim Ayşe'yi biraz hissetmem gerekiyor.
Biraz düşünmem gerekiyor. Eğitim aldığımızda bunların hepsini deniyor oluyoruz. Sadece şunu söyleyebilirim ki, evet heyecanlanıyor olabilirsiniz. Geriliyor olabilirsiniz kameranın karşısında ve bu çok normal. Ona rağmen bilginize tutunun ve bildiğiniz her şeyi gösterin. Bir kere izleyecekler sizi. Bunu hiç unutmayın. Yani deneyebilirsiniz istediğiniz kadar saatlerce. Kamera orada çekiyor olacak sizi. İçinize sinene kadar oynayın. Hemen pes etmeyin. Bir kere yaptım ya oldu galiba. Daha iyisi nasıl olur diye mutlaka düşünün. Bana bir rol için deneme çekimi geldiğinde o kişiyi izliyorum. İzlediğimde şuna bakıyorum. Gerçekten o duyguda mı? Değilse benim için ne kadar yetenekli olursa olsun hemen kopmamı sağlıyor o durumdan. Bakıyorum, diyorum ki evet duygusu var. Bir şeyler söylüyor ama böyle tonları hiç gerçek değil. Yok diyorum ya, o inanmıyor yaptığı şeye. Ya da bir oyun içinde kaç farklı duyguya yer verdiğine de bakıyorum. Çünkü duygularımız da değişebiliyor ya o an içinde. Gerçekten kırılıyor muyuz? Ya da çok mutlu bir şey mi hissettik? Ya da çok şaşırdık mı? Ya da üzüldük mü? Bunları onların içinde gördüğümde gerçekten yaşayan bir insan izliyorum. Çünkü şunu unutmayın. Oynamak dediğimiz şey aslında böyle çok yapmacık gibi bir şey duyuluyorsa da aslında yaptığınız şey bir insanı başka bir insana göstermek. Yani siz o Ayşe karakterini bana gösterirken aracı oluyor oluyorsunuz. O yüzden ne kadar çeşitli oynayabileceğinize bakın o bir dakika içinde. Gerçek hayattaki gibi aslında. Durmaktan, es vermekten ya da nefes almaktan hiç çekinmeyin. Acele etmenize gerek yok gerçekten. Ben mesela duruyorum, düşünüyorum. Hayır öyle değil diyorum ya. Bu çok insana dair bir şey zaten. Bunların hepsine lütfen dikkat edin. Çok önemli bir şey daha söylemek istiyorum. Biz evet okullarda bir şey öğreniyoruz. Türkçe yazıldığı gibi okunur. Ama bu çok da doğru değil. Yani genellikle doğru evet ama bazı kelimeler yazıldığı gibi okunmuyor. Diksiyon eğitimi almadıysanız mutlaka eğitim almanızı tavsiye ediyorum. Neden? Çünkü benim elime bir senaryo geliyor. Orada yazıyor. Yazıldığı gibi okuyorum şu anda. Ben okula gideceğim değil mi? Sen ne yapacaksın?
Diye şeyler duyuyorsam ben biliyorum ki bu kişi eğitim almamış. Hemen yakalanıyor. Bunlara çok dikkat edin gerçekten. Çünkü biz ekranda gerçek insan göstermek istiyoruz ya. Biz dışarıda böyle konuşmuyoruz. Ama siz diksiyon eğitimi, etkili konuşma eğitimi almadıysanız bunların nasıl okunduğunu da bilmiyor oluyorsunuz. Deneme çekimlerinde kıyafetlerinize de dikkat edebilirsiniz. Çok renkli şeyler giymeniz sizin yüzünüzden dikkati kıyafetinize verebilir. Çok abartılı makyaj yapıyor olmanız sizin gerçek yüzünüzü göstermekte engel olabilir. O yüzden bunlara dikkat edin. Aydınlık ışıkta çekin. Çünkü yüzünüzün görünüyor olması önemli. Mimikleriniz, ifadeniz, duygunuzu anlamak için gözlerinizin net görünüyor olması da önemli. Sonra menajer o işin kast direktörüne o görüntünüzü gönderiyor. Gönderdikten sonra kast direktörü, yönetmen, eğer o projede oyuncu koçu varsa oyuncu koçu ve yapımcı sizin oyununuzu izliyor. Beğendiler, hoşlarına gitti oyununuz, iyi bir oyun verdiğinizi anladıktan sonra diyorlar ki biz bir kere daha görmek istiyoruz. Çünkü şöyle düşünün, çok kalabalık bir kadroya o rol gönderilmiş olabilir. Ama siz 5 kişinin arasına girdiniz. Ne yapacağız şimdi, bu 5 kişiyi nasıl seçeceğiz? Yönetmen görüşmesi oluyor. Burada dikkat etmeniz gereken şeyler var. İlk aşamada kamera vardı. Belki kameranın arkasında biri vardı bunu çeken ve siz vardınız. Ama şimdi bir kişiyle karşı karşıyasınız. Bu işi yönetecek kişiyle. Ya da kast direktörü de olabilir orada. Hatta yapımcı da olabilir bazen. Burada lütfen heyecanlansanız da bunu kontrol altına alıp oyununuza odaklanın. Karşınızdaki kişilere değil. Ben bu rolü nasıl oynadıysam ilk oyunda, şimdi de öyle oynamalıyım. Gene duygularımı düşüneceğim, anı düşüneceğim, o karakterin ne hissettiğini düşüneceğim. Bunlara odaklanın. Eğer karşınızdaki kişinin kim olduğunu odaklanıp heyecanlanırsanız duygularınızı tutmakta zorlanabilirsiniz. Heyecanlanmak kötü bir şey değil. Öyle bir yerden almanızı istemem. Ama durup şunu deme hakkına bile sahipsiniz. Ben çok heyecanlandım. Baştan alabilir miyim? Ondan sonrası zaten yönetmenin, yapımcının ya da kast direktörünün seçimine bağlı. Uzaktan izleyip o dizide, o projede, o reklam filminde ya da o sinema filminde yer almayı çok istiyor olabilirsiniz. Bu sevginiz, bu hayranlığınız çok güzel. Ama onlarla vakit geçirmek için sadece oyuncu olmanız gerekmiyor. Onlarla temas edebilmek için, sırf onlarla yan yana olabilmek için oyuncu olmak mı istiyorsunuz? Yoksa gerçekten onların oynadığı gibi oynama duygusu içinizde var mı?
Yeteneğiniz vardır mutlaka. Ama o oynama isteğiniz var mı? Ya bunu ayırmanızı çok isterim. Eğer bu oyunculuk isteğiniz gerçekten varsa bu yolda gidin. Çok çalışın ve elinizden gelenin en iyisini yapmak için odaklanın. Mutlaka başaracaksınız. Umarım bu anlattıklarım bir oyuncunun temel olarak seçilme süreciyle ilgili kafanızdaki sorulara cevap olmuştur. Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.